Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Acun Ilıcalı kızları Melisa ve Banu'nun, torunu Begüm'ün fotoğraflarını paylaştı. Ünlü medyacı Instagram hesabından kızlarıyla çekilen yeni karelerini takipçilerine sundu. Onun bu paylaşımları sosyal medyada çok beğenildi. Dört kız ve bir torun sahibi olan Acun Bey üç kez evlilik yapmıştır. Sonuncu evliliğini iki bin on yedi yılında küçük kızı Melisa'nın annesi Şeyma Subaşı ile yapan Ilıcalı, iki bin on sekiz yılında Şeyma Subaşı'dan anlaşmalı olarak boşanmıştır. Melisa'nın velayetini alan Acun Ilıcalı şu sıralar bekar olsa da sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile birliktelik yaşıyor. Biz de kendilerine en iyi dileklerimizi sunarız. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.